Evet arkadaşlar, bugün size bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Ee, bunun için lazım olan tek şey iki tane lastik. Yani numaramız da lastikle ilgili. İlk önce numarayı yapacağım, sonra da sırrını söyleyeceğim. İlk önce lastiği şöyle parmağımı geçirdim. Bunu da geçirdim. Bakın. Yani şöyle çıkamaz, şöyle çıkamaz. Yapacağımız tek şey bu. Bakın çıktı. Arkadaşlar şimdi bunun sırrı şu. Elimizi yine böyle koyuyoruz. Yine aynı şekilde parmaklarımıza geçiriyoruz bu lastiği. Şöyle. Bakın bunu şuradan tutuyoruz. Şöyle. Görün. Şöyle tutuyoruz. Hop, bunu buradan çıkartıp şuraya sokuyoruz. Buradan bırakıyoruz. Kendisi çıkıyor arkadaşlar. Anlamadıysanız bir daha gösteriyorum. Arkadaşlar ilk başta böyle yapıyoruz. Parmağımızla şöyle ve çıkıyor kendinden. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.